За тихой рекою в березовой роще распустится первый весенний цветок, и я загадаю желание попроще и, перекрестившись, взгляну на восток. Окрасится небо багряной зарею, и вечное солнце над миром взойдет, и белая птица взлетит над землею, и Божье прощение с небес принесет. И белая птица взлетит над землею, и Божье прощение с небес принесет. И что-то большое откроется сердцу, такое, что жизнью моей не объять, и станет спокойно и сладко, как в детстве, когда обнимала меня моя мать. И станет спокойно и сладко, как в детстве, когда обнимала.
Herkese merhaba. Nisa ile beraberiz. Az önce enerji bedeninde böyle ufak bir çalışma yaptık. Böyle çalışmadan da böyle keyif aldık. Biraz uzattık hatta çalışmayı. Mini bir seans gibi oldu aslında. Nisa sonrasında hissettiklerini anlatıyordu. Ben de böyle bir çeksem izin olur mu diye rica ettim. Çekim yapmaya başladık. Neler hissettin? Nasıldı? İlk deneyim, ilk tecrübe? Nasıl bir farkındalık oldu? Onu bir paylaşırsan sevinirim.
Başta bir gülme hissi doğdu. <chuckles> Ama evet, kendimi hani sıkmayayım, daha ciddi olmam gerekiyor falan gibi düşündüm ama öyle değilmiş.
Kendini sıkmak istedin hatta orada.
Yani daha doğal ve sakin kalmam gerekiyor. Yani nasılsam öyle gözükmem gerekiyormuş. Sonra gülme hissi zamanla azaldı, azaldı. Sonra sakin bir şey hissetmeye başladım. Yani hiçbir şey düşünmedim. Ne düşündüm diye sorarsanız hiçbir şey düşünmedim. Yani ilk defa hiçbir şey düşünmeden durabildim yani.
İşte seanslarda hiçbir şey düşünmeyip anda olmak dediğimiz durum tam olarak bu.
Hiçbir şey düşünmedim. Evet.
Mini bir dokunuşta dahi bunu hissetti. Seansta neler hisseder Allah biliyor.
<chuckles> Yani, sonra tabii vücudum dönmeye başladı. Bunları hissettim ama bunları böyle ne isteyerek ne istemeyerek. Yani çok isteye isteye de yapmadım ama istemeden hani kendime engel olayım diye de tutmadım kendimi ama hiçbir şey düşünmedim o an. İyi, kötü, yani oradayım, buradayım, biri bana bakıyor mu, bakmıyor mu falan değil. Yani hiçbir şey düşünmedim ve güzeldi yani. Güzel bir deneyimdi benim için. <chuckles> Teşekkür ederim.
<chuckles> En son ne diyordun?
En son ne demiştim?
Çok sıcakladım diye.
Ha evet, şuradan sırtımdan aşağı şey aktı.
<chuckles>
Bir sadece son zaman onu düşündüm. Hadi bitecek mi, sırtımdan ter akmaya başladı yani. Bayağı bir terledim. <chuckles> Ama güzeldi yani. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<chuckles> <chuckles>
Keyifli bir deneyimdi. <chuckles>